Merhaba arkadaşlar, Archantos'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Metin.
Ben de Eren.
Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Son seksen beş map'indeyiz, on saniye kaldı. on bir kişiyiz. Eren ben rotaya gidiyorum, sen ortaya git.
Ya bak videoya giriyorum, Skype'dan mesaj atıyor. Taş kılıç.
Helal. Kes herkesi kes, ben rotaya gidiyorum. Rotadaki bütün demir şeysilerini alayım ben de. Sen mal mal.
Oy katliam.
Oğlum o adam ne ara gitti lan oraya? Katliam, katliam lan katliam. Eren rotaya gidiyorum ben. Eren o iki kişiyi sen mi kestin? Oha balık çıktı la sadece.
Evet. Dur bir kişi daha kestim. Sen al rotayı.
Acaba girdiler mi ki la buraya?
Oha adam full iron olmuş.
Nasıl o? Kılıcı yoksa sıkıntı da yok da. Balta buldum.
Metin. Full iron'lı adamın kılıcı da var.
Hadi kes. Ya kaç o zaman. Ben hiçbir şey bulamadım Eren. Rotada ilk defa bu kadar berbat şeyler çıkıyor.
Full iron'lı adam beni bırak.
Eren rotada var ya iğrenç şeyler çıktı biliyor musun?
O şey epic chest'lerden mi?
Epiklere daha gitmedim. Oo harbiden iyi şeyler çıkmaya başladı şimdi.
Bak Gapple yedi öküz.
Kaç kaç.
Full iron değil la.
Taş kılıç buldum ben. Ben taş kılıç buldum Eren.
Aha sıçtın şimdi.
Kim?
Hadi adam. Bak sıkıştı. Mal kesme.
Aferin koçum. Koç.
Ben de sadece pantolonum kötü.
Eren az kalsın lava atlıyordum. Oğlum Eren ben demir set oldum.
Benim sadece pantolonum şey.
Gel sana zırh getir vereceğim.
Pantolon varsa sadece pantolon var.
Var var.
İran.
Evet.
İran var İran.
Evet.
Adam da, daha demin mal oldu.
Eren ayranın var mı?
Iron var.
Bende de var. Stick de var.
Ortaya. Ya var mı?
Diamond'ın var mı? Diamond'ın var mı?
Aynen bende var.
Bende de var.
Ama ortaya gel.
Gelemem.
Gel.
Rotaya çok farklı yerlerdeyim ben. Ortayı bulamam.
Ya nasıl bulamazsın bekle.
Tamam geliyorum, bekle kanka. Ben daha hepsini almadım. Şu double'ı almadım örneğin.
Oradaki double'a gitmeyin.
La oğlum chest doldu. Ben bir chest'i boşaltacağım.
Dur la belki chestlerden bir şey var.
Şunu aç, şunu aç, Şunu at, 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 şunu at.
Oğlum yalnız bir adam harbiden sıfır ayrılmış.
Şunu at, şunu at. Ben de full iron'ım şu an. Şunu at.
Ben de yarı bir tek pantolon şey.
Tamam. Tamam, benim pan bende pantolon var fazladan. Geliyorum Eren ortaya, bekle. Oğlum ben kayboldum burada Eren. <laughs> Dur yemek yiyeyim ben. Ha geliyorum geliyorum tamam. Yolu.
Bu arada kuşun sesi geliyorsa
Ha kuşun sesi geliyorsa Eren'in kuşu.
kusura bakmayın.
Çok tatlı bir kuştur kendisi. Sarı. Çok severim kendisini.
Metin ben oraya doğru geliyorum.
Girişine gel, girişine.
En üstteki mi?
Ee, dur ya ben ortaya geliyorum.
Oğlum sen bizim mekanda değil misin?
Evet.
E, tamam oradan kuleye gidelim.
Ha kule kule kuleyi ben bulamam ki.
Ya oğlum oradan çık. Hangi taraftan çıktın?
Şu çitlerin olduğu bir yer var ya.
E tamam çıktın mı oradan?
Dur, çıkamıyorum.
Geliyorum o yana doğru.
Heh, geldim, çıktım. Bu şu büyük bir kule var ya.
Gelen adam benim. Gelen adam benim haberin olsun.
Nerede la? Neredesin sen? Bana ne oğlum? O sensin değil mi la? Sana da oraya yaklaşın.
Ha geldim.
Bir cisim yaklaştı.
Neredesin lan?
Aa buradayım ya işte.
Ha. Sen botun mu yok?
Aa botum yok la benim. Ama bot yoktu zaten. Attıklarımda da. Al diamond atayım mı?
Diğer. Al sana ait.
İki tane de benim ayranım var. İki tane. Üç tane oldu şimdi. Çıktın mı la buraya? Lan mal mısın Erencim?
Hı.
Aha diamond gene çıktı.
Yürü hadi.
Bekle la. Yok. Eren şu an kaç pingim var biliyor musun? yüz otuz üç pingim var.
Ha benim F P S düşmeye başladı ya.
Benim de biraz düşmeye başladı. O galiba serverdan kaynaklanıyor. Eren sen dondun mu?
Hı hı.
Hayır tamam şey kıyafet falan değiştirmiş.
O dörde aldım.
Gel oley.
Chunkları dörde aldım. F P S bir anda yüz elliye çıktı.
Şu an önceden kaçta oynuyordun?
kırk.
Kaç chunks'ta?
Ha, altı mı ne?
Oğlum altıda kasardı ya. İyi şimdi dörtte ka... Onun! Eren arkamda adam var.
Metin gel.
Gel kesiyorum. Canı çok az.
Bir vuruş. Helal.
Kestim.
Helal. Sen kimsin lan bize arkacılık yapıyorsun?
Artist.
Diye çıktı mı adamlar?
Çıktı lan.
Gel gel hadi. Gene iki diamond. Bakalım bu sefer yenebileceğiz mi? İki eldir.
Önceki videoda.
Eren kapıyı bir suratıma kapat. Ya geçemiyorum.
Açamıyorum abi.
Allah düştüm. Dur, adamdan iron ayakkabı çıktı. Iron ayakkabı. Vay.
Adam fulldü lan.
Dur. I, Iron Sword'u var adamın. Diamond atayım mı? Al.
Ne?
Diamond. Al şurada.
Sen yapsana oğlum.
At o zaman. Mal bana mı geldi, aşağı mı düştü birisi?
Sana geldi.
Bir tanesi bende yok.
Nasıl abi?
Sen sen de <laughs> oğlum aşağı mı attın, ne yaptın ya?
La sana geldi.
Bende bir tane var. Ben sana attıydım birini.
Ha. Oğlum ben yaptım ki diamond sword.
Ben yapamadım işte.
Ben ben sende iki diamond var zannediyorum.
Ben ha oğlum. Oy.
Adamdan diamond çıktım diyorum, çıktı diyorum. Sende zaten var.
Ha ben sende üç tane var zannediyordum.
Hmm.
Eren ok yapabilir misin bana? Ok malzemen var mı?
Al on tane var yani.
Şey ha iyi tamam tamam. Geldim benim.
Of, şuraya gelince çok pis F P S.
Gene ortada adamlar varmış. Bu bizim uğurlu map'imiz.
Şurada çok pis F P S düşüyor.
<laughs> İlk videomuz. Burada çekti. İlk videoydu değil mi Eren?
He.
Evet. Savunalım ben burayı. Ben burayı savunuyorum. Acaba team var mı ki?
Malzemen varsa bana
Aa var var al. Dur bir de. Nerede la? Tüy nerede?
tüy ver, tüy.
Tüy. Ha buradaymış. Stick atayım mı?
Stick at.
Al yedi tane de stick var. Eren ben niye Iron Sword'u kullanmıyorum? Allah!
<laughs>
Ya oğlum vurma bana vallahi bak.
Al. İkimizde de eşit olsun.
Benim şu an yirmi tane okum var.
on bir. Ay şeref. Ben de on bir.
Nerede? <laughs>
Bak şu gemilerin oraya gidelim gene.
Gel dur sana ok atacağım gel.
Her zaman orada adam oluyor.
Gel sana ok atacağım.
Atma atma gel.
İstemiyor musun?
Sen al abi bu sen al.
Sene. Oğlum benim F P S çok düştü ya.
Oğlum burada harbi kasıyor. Ortada bir şey olmuyor da.
Bak kasmaması lazım da bilmiyorum. Ha şimdi düzeldi bak benim.
Aynen işte. Belli yerlerde çok şey oluyor.
Allah daha yeni bir takıldı. Eren şu chest'i almışlar mıdır?
Aha adam var.
Nerede?
Gel.
Koş.
Full, full set filan da değil.
Fokus.
Aa birine ok sıkıyor.
Gel. Ok. Ay şey. Olta buz.
Aa gemide adam var, gemide.
Gel gel alırız la gel. Buz satayım mı? Olta çok iyi gidiyor şu an. Pingim az. Allah Eren kafana atladı.
Oha.
Okluyorum adamı. Helal la.
Oy.
Oo, adamsın.
Arkalı önlü.
Süper öldü. Diamond kılıcı benim. Her şeyi sömür.
Aa adam orada, adam geldi.
Nerede?
Bak geminin altında.
Okluyor bak. Bak bak.
Of. Bugün çok iyi ok sıkıyorum lan.
Ok gitmiyor. <laughs> Aynen lan. Dur ben Diamond Sword'umu alayım. Ben bir Ben geminin üstünden fake mi atsam ya da boş ver. Eren sen boğulacaksın büyük ihtimal. Boost atayım mı Eren sana?
Mal adam karada gene de kullanamıyor kara aracını.
Lan oha ok gitmiyor.
Benim okum bitti.
Oha okları topladı adam lan.
Benim oltam yok.
Benim var kanki.
Oha.
Aha vurdum lan. <clears throat> Oha ok atamıyorum adama ya. Ok yeteneğimi araklamışsın Eren sen beni. Kaç sen kaç.
Metin.
Oha vuramıyorum lan, ne oldu? Adamsın sen var ya, adamın dibisin Eren sen.
Deathmatch. Gene deathmatch.
<laughs> Eren sen var ya adamın dibisin, gel öpeceğim seni ben. Olta lazım mı?
Öpme be. Öpme be.
Ha?
Full varsa full ver.
Full yok. Al sana.
Ha varmış bende, tamam.
Ama çok az kullanılmış yani. Aldın değil mi?
Çakmak istiyor musun?
Çakmak bende iki tane var.
Bende bir sürü var ha.
<laughs>
Ee, şu şurada
Eren bana ok atla. yedi tane okum kaldı. Hiçbirini de vuramadım.
şurada şunun içinde crafting var diye hatırlıyorum geminin.
Ok var mı sende fazladan?
Bende de az var ya.
Benim yedi tane kaldı la adam oklamaktan.
Dur buraya. Ha, şuradan mı çıkılıyor?
Mısır geldi.
Aha.
Ya da ayıp olur yemeyeyim ya.
Dur dur öküz gibi şey yap.
Ok malzemesi bende yok hiç. Bende tekne var la.
Al al. Aa dur veremeyeceğim sana.
Verme verme, bir şey olmaz. Nerede la adam? Eren şu. İlk vuruşunu ben yaptım adamı. Lan vuramıyorum bak ya. Eren sana da alıyor la.
Ben de alıyorum mal.
Allah.
Adam adam mal çıktı.
Pardon. Aynen noob gibi. Helal. <laughs> Tamam kanka özür dilerim. <laughs>
Şerefsize bak hemen dalıyor.
Eren ama sen beni alırsın oğlum ya.
Bana ne?
<laughs> Bana ne? Ok at bari.
Diye var mı? Üç tane.
Var var.
<laughs> Üç tane.
Bir tane var. Bir tane var. Ver lan.
Ya.
La aldı ya.
<laughs>
<laughs> Şerefsize bak. <laughs> Dur Eren ben bir eşyamı boş aldım ya seni. <laughs> Eren.
Bu şerefsiz bana ne yaptı biliyor musun? Ben bir yere gittiydim, oyun başlamış.
<laughs>
Geldi benim olduğum yere şey yapmış.
Bak bak bak.
Ödeştik ödeştik ödeştik. Vallahi küserim dur.
Bak vurursan küserim bak ne diyorum.
Ödeştik bak. Tamam mal, benim de canım çok az. Okun var mı?
otuz dört tane.
Oha, at yarısını.
Al.
İki tane okum var la.
Hadi başlıyoruz hadi.
Dur dur mal, canım çok az.
Ben bir şey yiyeyim o zaman.
Doluyor dur. Bir kalp, yarım kalp. Doldu.
Bekle benim de olmalı. Ya ya seni al al.
<laughs> Pardon tamam. <laughs> Tamam tamam dolmadıysa.
Tamam başla başla.
Başlıyor muyuz? Ayıpsın. Eren.
Ha, öyle anı.
<laughs> Bak bebeğe bak lan. <laughs> Kaç. <laughs> Özür dilerim dur. Özür dilerim. Eren, Eren vurma. Eren, Eren küserim. <laughs> Oha ölüyorum dur.
Aa.
Ölüyorum dur, öldü.
<laughs>
Görürsün lan sen. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
Bay bay.
Bye bye. <laughs>